Anksiyete tuttu, tamam mı?
Alışsın ama Serkan abi seviyor seni.
Teşekkür ederim. Annemi de seviyorum maalesef ki.
O konu hakkında ben yorum yapamam.
<laughs> Arkadaşlar kahve yaptırıyorlar ve bana para vermiyorlar.
Senle kutu katlama yarışı yapalım mı?
Tokatlama yarışı mı?
Tokatlama yarışı.
<laughs>
Aynen kanka. Kutu katlama yarışı.
Yapmayalım.
Niye? Ama böyle...
Bu şey gibi, bisikletle motorun yarışması gibi bir şey olacak. Çünkü abi. <laughs>
Niye video çekiyorsun?
Sos geldi.
Abi çünkü ben vlogger'ım.
Ha?
De YouTube.
Abi bu arada denetlemeye gelmiş, haberin olsun, sizce gelmiş.
YouTuber mısın?
Evet.
Söyleyeyim mi?
Ay.
<laughs> Abi o, o, o YouTube değil.
<laughs>
Kardeşim ben eski oyarım.
Oğlum bir dakika. Bu kız video çekiyor, YouTuber'mış.
Yok sen soyunayım dedin ya, ona, ona o YouTube değil dedi.
Şey, e, insan anatomisini inceliyormuş. Çıplak.
Tamam işte.
Oğlum.
Ne diyorsunuz abi siz bana?
Standart bir şey değil.
Değil.
Vallahi sizin muhabbeti anlayamadım.
Standart bir insan değil.
Sen niye çekiyorsun şimdi bizi?
YouTube'a yüklüyorum.
Çekemez.
Telif at.
Telif valla.
Vallahi.
Ne diye yükleyeceksin YouTube'a?
Abi sen zaten telifi yiyeceksin yakında şu hoparlörde.
Şu logolar gözükürse zaten Domino satar sana telif, haberin olsun.
Şey yaparım. Sansür.
Biliyor.
Hı hı.
Benim yüzüme de yakışıklı bir adam yüzü koy, tamam mı?
<laughs> Tamam.
Tamam mı? Tamam mı?
Tamam.
Ya yakışıklı değilim.
<laughs>
Benim ayaklarım çok yorgun biraz.
Benim ayaklarım çok yorgun. beş tane paket attım lan bugün.
Ee.
Abi bu var ya, hiç paket çıkmıyor ha.
Oğlum paket gelmiyor, ne yapıyor? Masa geliyor.
Kahve taşarsa görürüm ben seni.
Taşıyor da mı?
Taşıyor da mı?
Taşıyor da mı?
Pakete çıkmıyor. Bir de ben burada işte bin bir türlü işle uğraşıyorum. Geliyor bana diyor ki sen şey yapmayı
Ses de alıyor mu?
Alıyor.
bilmiyorsun.
Annen de izleyecek mi videoyu?
Anne.
O köpükte olmazsa Serkan abi fırına atıyor.
Köpüklü işte.
Olmuş.
Nasıl abi?
Nasıl abi?
Sen ne yaptın bunun içine?
Şeker dedin.
Tamam.
Kahve vardı bir de.
Tamam.
Başka bir şey yoktu ki. Su.
Bir de, bir de plastik bardak abi.
<laughs>
Isıttıktan sonra karıştırdı da.
Plastik bardak mı?
Ay öyle bir şey yapmadım.
Bize şiddet uyguluyor Serkan abi, biliyor musun?
Abi kapıyı açsana.
Ya Sima.
Serkan abi.
Kardeşim.
Bir daha söyle.
O zaman yükselerek arşa değer belki başım.
Devam et.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şüphe.
Komik bir şey yapacak mısın?
Ne?
Yapmayacaksan videoyu kapatacağım.
Komik işte, gayet komik bir şey benim sekiz yüz yaşımda şey.
Kanka bu arada maaşının yarısı benim.
Bir kaza olmuş ama çözemedim.
Şeye çarpmış abi. Abim ne bilmiyorum da. Terapizanın motorcusuna çarpmış.
Buradayım canım.
Bu arada Eren'in abisi Terapizanın motoruna çarpmış.
Bence Serkan artık anladım ya.
Ve